Merhabalar, bu dersimizde deliryumdan bahsedeceğiz. Deliryum her sağlık çalışanının mutlaka klinikte görebileceği bir olgu. Bu sunumun içeriğinde terminoloji, yaygınlığından, tanınmasından, risk faktörlerinden, klinik özelliklerinden, patofizyoloji, etiyoloji, değerlendirme, tanı, ayırıcı tanı, tedavi ve önleme gibi başlıklardan bahsedeceğim ve bu içeriği yukarıdaki sekmeden de takip edebiliriz. Deliryum nedir diye baktığımız zaman aslında deliryum akut bir şekilde başlayan ve dalgalı seyir gösteren bilişsel işlevlerde yaygın bozulmanın olduğu bir belirti kümesi olarak tanımlanabilir. Deliryum aynı zamanda akut konfüzyon durumu, ensefalopati ve akut beyin yetmezliği gibi tanımlamalar da yapılmaktadır. Genel anlamda yaygınlığına baktığımız zaman hastanede yatan hastaların neredeyse beşte birini oluşturmakta ve yoğun bakımda ya da ölümcül hasta popülasyonunda ise bu beş hastadan dördünü barındırabilmekte. Deliryumun ileri yaş grubunda daha fazla olduğunu, ek hastalıkların da arttıkça daha fazla görüldüğünü söyleyebiliriz. Tanınması bizim için önemli mi? Kesinlikle önemli. Peki ne kadarını tanıyabiliyoruz? Deliryumun hem gelişmiş ülkelerde hem de gelişmekte olan ülkelerde raporlanmasının eksik olduğunu görüyoruz. Rutin olarak baktığımız zaman beş hastadan birinde deliryum olmasına rağmen bunu daha az tanıyabiliyoruz ve hemşirelerin doktorlardan daha iyi deliryum tanıdığını görüyoruz. Bunun da en önemli nedeni olarak ise hemşirelerin hastalara daha yakın temas içinde olduğunu söyleyebilmek mümkün. Ve on bir çalışmayı değerlendiren bir meta-analizde, yani benzer özellikleri olan birçok çalışmayı değerlendiren tek bir çalışmada üç bin yedi yüz elli bir kişiyi değerlendiriyorlar ve yerinde müdahalelerle birlikte deliryum insidansını yüzde elli üç oranında azaltabileceğini belirtmiş bu çalışma. Bu bizim için şu açıdan önemli çünkü tanımadığımız zaman deliryumu ciddi sonuçlarla karşılaşıyoruz. Bunun en önemli sonuçlarından birisi de artan ölüm oranları. Geriatri servisinde yapılan yine bir çalışmada eğer hastalara deliryum gözleniyorsa ölüm oranının yüzde yetmiş beş, deliryum gözlenmiyorsa ölüm oranının yüzde elli bir gibi bir oranda olduğu gösterilmiş bir takip çalışmasında. Ölüm oranıyla birlikte artan engellilik oranlarından da bahsediyoruz. Bu kötü fonksiyonel iyileşme, gelecekteki olası bilişsel kötüleşme ya da huzur evindeki yatış ihtimalinde artış, hastanede kalış sürelerinin artması ya da depresyon gibi eklenen psikiyatrik hastalıklardan dolayı deliryumu eğer tanımıyorsak hem mortalite hem de morbidite açısından ciddi bir risk altındayız diyebiliriz. Peki deliryumu ortaya çıkartabilecek risk faktörleri nedir diye baktığımız zaman en başta ileri yaşın önemli bir risk faktörü olduğunu görüyoruz. Bilişsel bozukluklar, burada bilişsel bozukluklardan temel anlamda kastımız aslında demans gibi bir durumun olması, beslenme bozukluğunun olması, sıvı kaybının olması ya da kabızlığın olması. Kabızlığın burada şöyle bir önemli tarafı var aslında. E, kabızlığın var olmasıyla birlikte hem rektum hem de sigmoid kolondaki baskı sonucunda mesanede bir baskının olduğunu görüyoruz ve mesanedeki baskının olması da oradaki üriner akışı engelliyor. Akışın engellenmesi ise idrar yolu enfeksiyona eğilim yaratıyor. İdrar yolu enfeksiyonun olması da tabii doğal olarak bir enfeksiyon oluşturduğu için bir risk faktörü olarak zaten gözleniyor. Eğer santral sinir sisteminde bir bozukluk varsa, bir kist ya da kitle gibi bir durum varsa ya da bir enfeksiyon durumu varsa yine bir risk faktörü. Görme ve işitme sorunlarının olması bizim için yine önemli olan şeylerden biri. Çünkü görme ve işitme problemlerinin olması hastanın aslında duyumsamasının azalmasına, dış uyaranları almamasına neden oluyor. Bunlar da dış dünyadan daha kolay bir şekilde kopmasını sağlıyor. Çoklu ilaçların kullanımı birbirleriyle etkileşim sonrasında ilaçların kan-beyin bariyerini aşarak nörotransmitterlerin düzeylerini etkileyebileceğini görüyoruz. Hareketsizlik varsa, birden fazla bedensel hastalık varsa, hipoksi gibi ya da ağrı gibi bir klinik durum eşlik ediyorsa, bir enfeksiyon durumu ya da sepsis durumu varsa bununla birlikte uyku bozukluğu da bir risk faktörü olarak gözlenebiliyor. Deliryum klinik özelliklerine baktığımız zaman en önemlisi hastalığın bir akut başlangıç içinde olduğunu görüyoruz ve yaklaşık iki üç günlük zaman diliminde belirtilerin ortaya çıktığı ve semptomların şiddetinde de bir dalgalanma olduğunu görüyoruz. Hastaların geceleri daha kötü olduğunu, sabahleyin ise bazı hastalarda hiçbir belirtinin olmadığını görürüz. Bu da bir tanı belirsizliğine yol açabilir. Burada hem aileden hem de sağlık çalışanlarından alınan öykünün oldukça önemli olduğunu söyleyebiliriz. Bu slaytımız önceki derslerde bahsetmiş olduğumuz aslında ruhsal durum muayenesinden aldığımız bir slayttı ve bunun üzerinden belirtilerini tek tek işlemeye çalışalım. Genel anlamda deliryumdaki hastanın şaşkın, agresif, dalgın ya da uykulu olabileceğinden bahsedebiliriz. Aslında belirtiler birbirinden farklı gibi gözüküyor. Çünkü deliryumun üç alt türü var. Hiperaktif, hipoaktif ve karma özellik gösteren. Hiperaktif bir deliryum varsa hasta şaşkın ya da agresif olabilir. Hipoaktif bir deliryumda ise dalgın ya da uykulu olabilir. İletişiminde bir azalma, bir kopukluk olabilir. Bilişsel işlevlerinde zaten belirgin bozulmalar oluyordu. Özellikle yer, zaman ve kişi yönelimindeki bozulma deliryum için çok belirgindir. Dikkati odaklama, dikkati sürdürme ya da dikkati değiştirmede azalmanın olduğunu görürüz. Kısa süreli bellek uzun süreli belleğe göre daha belirgin bir şekilde azalıyor. Soyutlamanın azaldığı, somut düşüncenin daha da yaygınlaştığını ve yargılama bozukluklarının da olduğunu söyleyebiliriz. Dil ve konuşma alanında deliryumun yine alt tipine göre konuşma miktarında artış ya da azalma olabilir. Anlamsız veya dağınık konuşmalar gözlenebilir. Düşünce bizim için önemli olan alanlardan birisi. Dağınık düşünce içeriğinin olduğu, yine alt boyuta göre düşünce akışında hızlanma ya da yavaşlama olabilir. Yineleyici tutarsız sözler olabilir. Sanrılar da eşlik edebiliyor. Özellikle kötülük görme, perseküsyon sanrıları eşlik edebilir. Damar yolu yahut da ilaçlar kullandığı için hastalar sıklıkla Beni zehirleyecekler, siz hepiniz birlik oldunuz, beni öldürmeye çalışıyorsunuz gibi sanrıların da yer aldığını söyleyebiliriz. Yanılsamalar ve varsanılar gözlenen algılama bozukluklarıdır. Yanılsamalar sıklıkla orada görmüş olduğu karaltıları bir insan silüeti yahut da kabloları, sandalyenin borularını bir yılan gibi tarifleyebilir hastalar. Yılan gördüğünü söyleyebilir. Varsanılardan görsel varsanılar daha sık bir şekilde gözlenir. Şizofrenide mesela işitsel varsanılar daha sık gözlenirken deliryumda görsel varsanılar daha hakimdir. Duygu durumda panik, öfke, huzursuzluk ya da kaygı hali gözlenebilir. Veyahut da hipoaktif bir deliryumsa depresif bir durumda gözlenebilir. Hareket ya da motor alanında ise psikomotor ajitasyon, yani amaca yönelik olmayan hareketlerde bir artış olur. Hasta üstündeki çarşafı çekiştirmeye başlar, damar yolunu çekmeye çalışır. Psikomotor retardasyon yine hipoaktif deliryumda gözlenebilen belirtilerden birisidir. Bununla birlikte bedensel ve fizyolojik belirtilerde uyku ve uyanıklık döngüsü çok önemlidir. Geceleri bir uykusuzluk hali olur ve gün içinde hastanın da genellikle uyuklama halinde olduğunu görürüz. Altta yatan tıbbi hastalığa göre de belirtiler ortaya çıkabilir. Örneğin altta yatan nörolojik bir hastalık varsa buna yönelik belirtiler yahut da bir pnömoni varsa buna yönelik belirtilerin de olduğunu görürüz. Deliryumun patofizyolojisinde iki tane nörotransmitter vardır ki çok önemlidir. Bunlardan birisi asetilkolin, bir diğeri ise dopamindir. Şekil üzerinden baktığımız zaman sistemik bir hastalıkla karşılaştığımız zaman vücudumuzda bir inflamasyon ve endotel disfonksiyonu olur. Bu da kan-beyin bariyerinin bozulduğu anlamına gelir. Burada kan-beyin bariyerinin bozulması sonrasında sistemik olan problemler beyin dokusuna yansır ve bir nöroinflamasyon oluşur. Mikroglial aktivasyon, astrositlerin aktivasyonu ve sitokin salınımı meydana gelir. Sitokin salınımı da zaten beyinde tekrardan bir inflamasyon oluşumuna neden olur ve bir beyin hasarı ortaya çıkar. Beyin hasarının ortaya çıkması da bizim için şu anlama gelir. Nörotransmitterlerde bir değişiklik bazen de nöronların apoptozisine neden olabilir ve buradaki nörotransmitterlerdeki değişiklikten kaynaklı olarak da deliryum tablosu ortaya çıkabilir. Antiinflamatuar ajanlar aslında ilk aşamada inflamasyonu bastırdığı için deliryuma geçişi engelleyebilir. Ya da nörotransmitterlerdeki değişiklik, örneğin asetilkolin azalması deliryumda çok belirgin olarak gözlenir. Asetilkolinesteraz inhibitörlerinin kullanılması asetilkolin yıkımını engellediği için deliryuma geçişi yine engelleyebilir. Yahut da antipsikotikler, yine tedavide de bahsedeceğiz zaten. Bu nörotransmitterlerdeki değişikliklerin tam tersi bir etki yapacağı için deliryumdaki tedavide kullanılan ajanlardır. Asetilkolin neden önemli dediğimiz zaman asetilkolin dikkat, uyanıklık ve bellek için çok önemlidir. Bundan dolayı da asetilkolinin azalması deliryumda dikkat, uyanıklık ve bellekle ilgili problemlerin ortaya çıkmasına aracı olur.
Diğer önemli bir nörotransmitter dopamindir. Aşırı dopamin aslında burada deliryumdaki hastalarda hem ajitasyon hem de sanrıların açıklaması olabilir. Aslında beynimizde şöyle bir sistem işler. Asetilkolin ile dopamin ters ilişkili gibidir. Asetilkolin azaldıkça dopamin artar, dopamin arttıkça asetilkolin azalır gibi. Deliryumda da aslında asetilkolinin hem azalmasını, bununla ilişkili de olabilecek şekilde dopaminin artışını görürüz. Dopamin ve asetilkolin dışında GABA, histamin, serotonin gibi nörotransmitterler aracı olabilir ve sitokinler yine çok önemli enflamasyona neden olduğu için. Bu şekilde aslında süreci çok daha iyi bir şekilde açıklıyor. Ortada bir deliryum sonucu var ama sol tarafta baktığımız zaman bir hipoksemi ya da metabolik problemler var ve bunlar serebral metabolizmadaki genel bir bozulmaya neden olabiliyor. Serebral metabolizmanın bozulması ise işte nörotransmitterlerin hem sentezi hem de salınmasındaki bozulmaya neden oluyor. Burada nörotransmitterlerdeki bozukluk ise deliryuma neden olabilir. Burada yine kan beyin bariyerini geçen ilaçlar da bu nörotransmitterleri direkt olarak etkilediği için deliryuma neden olabilir ve sistemik bir inflamasyon varsa mikrogliaları aktive edebilir ve beyinde sitokin aktivasyonunu arttırabilir. Sitokinlerin artışı da yine nörotransmitterlerin dengesini bozarak deliryuma aracı olabilir. Deliryum etiyolojisini saptamak aslında bizim için tedavi aşamasında oldukça önemlidir. Eğer normalden bir değişiklik var ise, bir yavaşlama ya da bir konfüzyon durumu varsa evet deliryumu düşünmemiz gerekir ve burada aslında bir kısaltma yapılmıştır. Pinch me olarak da kısaltılmış. Ağrı, infeksiyon, beslenme, kabızlık, konstipasyon, hidrasyon, medikasyon ve çevresel faktörlerin etiyolojide önemli olduğunu unutmamak gerekiyor. İlaçlar özellikle antikolinerjik ilaçlar, yani asetilkolini azaltan ilaçlar ve dopamini arttıran antiparkinsonizm ilaçları oldukça önemli. Yoksunluk sendromlarında alkolün özellikle yoksunluğunda biliyoruz ki delirium tremens dediğimiz bir tablo ortaya çıkıyor. Alkolle benzer bir özellik gösteren sedatif, hipnotik ve barbituratların yoksunluğu da yine deliryuma yol açabilir. Metabolik nedenler, organ yetmezlikleri, endokrinopatiler, özellikle tiroid hormonlarındaki değişiklikler, paratiroid hormonunun düşüklüğü ya da hipoglisemi, sıvı elektrolit dengesi bozuklukları da yine etiyolojide yer alan nedenler. Enfeksiyonlar, kafa travmaları, epilepsi, neoplastik bir hastalık ya da vasküler bozukluklar deliryumun altında yatan etiyolojik nedenler olur. Peki biz deliryumu nasıl değerlendiririz? Aslında ilk aşamada gözlem bizim için çok önemli. Hastaya yakın olan sağlık çalışanlarının teması oldukça çok önemli. Öyküde aile ve bakıcılarla mutlaka konuşmak, son aşamadaki ilaç değişiklikleri, tıbbi hastalık belirtileri ya da tıbbi kayıtların gözden geçirilmesi gerekir. Öyküde bunlara dikkat etmek gerekir ve şu bizim için çok belirleyicidir.
Deliryumun başlangıç zamanı altta yatan durumu belirlemede en iyi ipucudur. Örnek veriyorum, iki gün öncesinde hastanın ilacında bir değişiklik yapıldıysa muhtemeldir ki ilaçtaki değişiklik deliryuma neden olmuştur. Yahut da bir operasyon geçirmiş, cerrahi bir ameliyat olmuş. Bu ameliyattan sonra deliryum geliştiyse orada ameliyattan kaynaklı bir problemin olduğunu söyleyebilmek mümkündür. Öykü ve ilk muayene ile birlikte fiziksel ve nörolojik muayene, zihinsel durum değerlendirmesi ve gerekli zamanlarda da bilişsel testler uygulanabilir. Deliryumu öykü ve fizik muayene yanında tabii ki laboratuvar testleriyle değerlendirmemiz gerekir. Genel bir değerlendirme yaptığımız için temel biyokimya testleri, tam kan, T S H, folik asit, B on iki, sifilizle ilgili parametreler, arteriyel kan gazı, serum ilaç seviyeleri ve tam idrar tetkiki istenir ve gerektiği durumlarda ise E K G, E E G gibi ek tetkikler de istenebilir. Deliryumu değerlendiren belli araçlar vardır. Bu araçların bazıları işte hem taramada hem şiddet belirlemede kullanabilirken bazıları sadece şiddeti belirlemede kullanabilir ama oldukça çeşitliliğin olduğunu görmek mümkün. Bizim için E E G bulgularının da önemli olduğunu söyleyebilmek mümkün. Ritimlerde yaygın bir yavaşlama varsa aslında daha uzun hastanede kalışlar, artan mortalite ya da daha kötü fonksiyonel sonuçlarla ilişkili olduğunu görmekteyiz. Arka baskın ritimde yavaşlama, yaygın teta ya da delta yavaş dalga aktivitesi özellikle deliryumla en ilişkili faktör olarak gözlenmiştir. Deliryum tremens'te ise hızlı dalga aktivitesinde bir artış olduğunu söyleyebiliriz. D S M beş kriterleri aslında şimdiye kadar söylemiş olduğumuz şeylerin bir özeti gibidir. Dikkat ve farkındalıkta bozukluk kısa sürede gelişir ve dalgalanır, bilişte ek rahatsızlık vardır ve bu durum genel tıbbi bir duruma, madde ya da bir toksine bağlıdır ve diğer nörobilişsel bozukluklarla açıklanamaz ve hasta komada değildir. Bir sınıflandırması vardır. Madde kaynaklı olabilir, işte tıbbi bir duruma bağlı olabilir ya da çoklu etiyolojilerle ilişkili olabilir. Ve zaman ve aktivite seviyesi yine D S M beş kriterlerinde yer almaktadır. Bahsetmiş olduğumuz hiperaktif tip, işte duygulanımın biraz daha agresif ya da kaygılı olduğu, işbirliğine karşı koyan, psikomotor ajitasyonu ya da hiperaktivitesi olan hastalardır. Madde yoksunluğunda sık gözlenebilir. Otonomik hiperaktivite bulguları vardır ve hiperaktif deliryumun seyri aslında prognozu daha iyidir. Çünkü hasta kendini fark edilebilir kılar. Hipoaktif deliryumda ise hastanın duygulanımı depresif, içe kapanık ve sessizdir ve uykulu hali vardır. Bu deliryumu tespit etmek ise daha zordur. Karışık tip ise her iki tipinde dönem dönem daha hızlı bir şekilde değişkenlik gösterdiği bir durumdur. Ayırıcı tanıda bizim için deliryum ve demansın farkı çok önemlidir ve depresyon da demansla benzerlik gösterdiği için bu tabloda bunu da almak aslında önemli. Deliryumun en belirgin farkı burada aslında ani ve dalgalı bir seyir göstermesi. Demans ve depresyonda ise genelde dalgalı bir seyir gözükmez ve stabil bir durum vardır. Bilinç deliryumda azalmış ve bulanıklaşmışken demansta ve depresyonda bilinç açıktır.
ve dikkat deliryumda yine belirgin olarak bozulmuşken demans ve depresyonda evet belli alanlarda bozulmalar vardır ama genellikle normaldir ya da demansın ilk dönemlerinde tamamen normal olarak değerlendirilebilir. Oryantasyon deliryum ve demansla bozulmuşken depresyonda ise normal olarak değerlendirilir. Bu alanlar üzerinden deliryum, demans ve depresyon arasındaki ayrıcı tanıyı yapmak mümkündür. Deliryum tedavisi iki önemli başlık altında değerlendirilir. Bir, nedenleri tanımla ve tedavi et, yani etiyolojiyi sapta, etiyolojiye yönelik bir tedavi belirle. İkinci başlık ise psikiyatrik ya da davranışsal belirtiler varsa bunların kontrolünü sağlamak. Bunun için de bir farmakolojik olmayan tedaviler vardır, bir de farmakolojik tedaviler vardır. Tekrardan söylemekte fayda var. Deliryumun tedavisi altta yatan pnömoni ise pnömoninin tedavisi, bir hiponatremi varsa bunun tedavisi ya da bir aritmi varsa bunun tedavisi. Verilen psikiyatrik tedaviler sadece bu psikiyatrik belirtilerin ya da davranışsal belirtilerin kontrolü için kullanılmaktadır. Farmakolojik olmayan müdahaleler nedir? Bir, uykunun bölünmesini engellemek. Özellikle yoğun bakımlarda tabii cihazların çok belirgin seslerin olması, sürekli bir alert durumun olması bu hastalardaki deliryuma geçişi de hızlandırmaktadır. Yakın gözlem yapılacak bir odanın seçimi, yemek sırasında hastanın kendi yemesini teşvik etmek, saat ve takvim ile yönelimin sağlanması, hastanın odasına bir saat ve takvimin yerleştirilmesi, mutlaka yeterli aydınlatma yapılması ve gerektiği durumlarda duysal yardımcıların kullanılması, görme ve işitme problemi olan hastalarda deliryumun daha hızlı gelişebildiğini, bunların birer risk faktörü olduğunu söylemiştik. Eğer hastanın görme problemi varsa gözlüğünü takması, işitme problemi varsa ise işitme cihazını kullanması mutlaka önerilmektedir. Farmakolojik tedavilerde ise en belirgin olarak en sıklıkla kullanılan tedavi antipsikotiklerdir. Burada tipik ve atipik antipsikotikler üzerinden biraz bahsedeceğiz. Deliryum tedavisinde benzodiazepinleri vermeyiz. Çünkü benzodiazepinler konfüzyonu arttırır. Hastanın dağınık konuşmasını arttırır. Tek istisna burada alkole bağlı olarak gelişen deliryum tremensin tedavisinde benzodiazepinleri vermek gerekir. Hatta yüksek dozda vermek gerekir. Bunun için bir deliryum var ise, eğer altta yatan alkol problemi yok ise benzodiazepinleri vermemek gerekir. Dexmedetomidin, kolinesteraz inhibitörleri, melatonin ve agonistleri de yine farmakolojik tedavide kullanılabilecek ajanlardır. Deliryumun tedavisinde temel anlamda kullanılan ilaç tipik antipsikotiklerden yüksek etki gösteren haloperidoldür ve bu altın standarttır. Çok uzun yıllardır kullanılır ve halen de kullanılmaya devam etmektedir. Çünkü neredeyse bu ilacın hiç antikolinerjik özelliği yoktur ve dopamini baskılar. E, antikolinerjik özellik yok. Dopamin baskılanıyorsa zaten istediğimiz şey.
Bunun için çok önemli bir tedavidir. Burada oral yoldan verilebilir, gerekli durumlarda I V şekilde verilebilir ama I V kullanımının F D A onayı yoktur. Düşük hipotansiyon riski vardır ve solunumu baskılamaz. I V kullanım yolunun olması da yine önemli bir avantajdır. Düşük potensli tipik antipsikotikler, örneğin klorpromazin burada kullanılmaz çünkü yüksek antikolinerjik etkisi vardır. Burada önemli olan şey dozları aslında hastanın mevcut durumuna göre belirlemek çok önemlidir. Hızlı bir aksiyon alıp hastayı yakın takip etmek çok çok önemlidir. Haloperidolün başlangıç dozu hastalığın şiddetine göre de değişebilmektedir. bir ila on miligram arasında değişebilir. Burada on damlası bir grama eşit olur. Haloperidolün damla formu vardır ve on damlası bir miligrama eşit olur. Mevcut doz hasta sakinleşene kadar düzenli aralıklarla tekrarlanabilir. Haloperidol iyi geliyor ama ne gibi yan etkileri var? Ekstrapiramidal reaksiyonlar oluşturabilir. Hipotansiyon ve Q T C uzamasına neden olur. Q T C için ise önceden bir E K G çekmek, Q T C'yi uzatan ilaçlardan kaçınmak, potasyum, magnezyum değerlendirmesi yapmak ve artık takipte yeniden gerekirse E K G ile değerlendirmek gerekir. Tipik antipsikotiklerin yanında atipik antipsikotikler de kullanılmaya başlamıştır. Ketiapin, risperidon, olanzapin ve aripiprazol sıklıkla artık kullanılmış ve artan kullanımla birlikte etkinliği de gösterilmiş olan ilaçlardır. Daha düşük ekstrapiramidal yan etki riski vardır. Benzodiazepinler alkol ve sedatif hipnotik yoksunluğu için kullanılır. Bazen de yüksek potansiyel antipsikotiklere ek olarak verilebilir ama dediğim gibi konfüzyonu kötüleştirdiği için olabildiğince kaçınmak gerekir. Atipik antipsikotiklerden olanzapin iki bin on dokuz Mart ayında yayınlanmış NICE kılavuzuna göre kaldırılmıştır. Çünkü yüksek oranda antikolinerjik etkinliği vardır. Dopamini azaltır ama aynı zamanda da asetilkolini de azalttığı için tedavide artık önerilmemektedir. Önlemeye geldik ama önleme aslında risk faktörleriyle ilişkili. Burada görmüş olduğumuz her bir risk faktörü aslında birer önleme hedefi olarak değerlendirilebilir ve ileri yaş dışındaki tüm değişkenler aslında önlenebilir. Beslenme bozukluğu, görme işitme problemleri, ilaç kullanımlarının çoklu olması, hareketsizlik, enfeksiyon ya da uykuyla ilgili problemler aslında önlenebilir şeylerdir. Deliryumun önlenmesi için neler yapılabilir? Bilişsel bozukluk ve oryantasyon bozukluğunu engellemek için uygun aydınlatma ortamı sağlamak, risk faktörü taşıyan bireylerin odasına saat ve takvim sağlamak, nerede oldukları, kim oldukları veya odaya giren kişilerin rollerinin ne olduğunu açıklamak, odaya giren kişilerin kendilerini tanıtması ve mevcut durumla ilgili ona bilgi vermesi, yapılacak müdahaleyle ilgili bilgi aktarması, aile ve yakınlarıyla görüşmesine fırsat vermek, hipoksi varsa mutlaka bunu desteklemek, anemi varsa tedavi etmek, çoklu ilaçlardan mutlaka kaçınmak gerekiyor.
Özellikle antikolinerjik ilaçlar ve antiparkinsonizm ilaçlarından uzak durmak gerekiyor. Enfeksiyon riski varsa demiştik sitokinler artıyor. Sitokinler de bir nöroinflamasyona neden oluyor. Bunun için vücuttaki tüm enfeksiyonların kontrolünü sağlamak deliryumu önlemek için oldukça önemli. Gereksiz kateterizasyondan kaçınmak gerekiyor ve hastanın konforu aslında buradaki kabızlık, işte idrar retansiyonu varsa bunu önlemek, aile ve bakıcıyla birlikte de hastayı desteklemek lazım. Hastanın yanında aile bireylerinden birisinin bulunması kişi yönelimini de desteklemek anlamına gelir. Uyku bozukluğunu önlemek için mevcut uyku dönemlerindeki tıbbi prosedürlerden kaçınmak, işte uyku dönemlerindeki gürültüyü en aza indirmek, uyku bozukluğu varsa uyku hijyeni tavsiyelerini değerlendirmek, hareketsizlik ve sınırlı hareketliliği engellemek için kişiyi yürümeye teşvik etmek, özellikle ameliyat sonrasında yürüyemeyen hastalara dahil olmak üzere tüm hastalarda aktif hareket açıklığı egzersizlerini yapmaya teşvik etmek oldukça önemli şeylerdir.